Kaldı iz, kaldı menzil, kaldı uzakta hemmesi. Çıksa boran, köçse kumlar hem kömülmez izimiz. Tohtimaz kervan yolidin, gerçi atlar bek oruk, tapkusi bu izni bir gün, nevrimiz ya evrimiz. Doğu Türkistan'ın vatan ve istiklal şairi Abdurehim Ötkür'ün İz şiiriyle selamlamak istedim sizleri. Hoş geldiniz. İzler kaldı çok uzaklarda. Fırtınalar kopsa da, kumlar savrulsa da bu iz gömülmez. Kervan yoluna devam edecek, gerçi atlarımız zayıf ama bu izi bir gün torunlarımız ya da onların çocukları bulacak. Doğu Türkistan'ın eski adıyla Şerki Türkistan, bugünkü adıyla Şincan Uygur Özerk Bölgesi'nden, Kaşgar'dan sesleniyor şair bize. Kaşgar, İslamiyet'le buluştuğumuz bir nokta, Budizm'le İslamiyet'in buluştuğu yer. Yusuf Has Hacip, Balasagunlu Yusuf, Kaşgar'da yazıyor eserini. İlk İslami eser Kutadgu Bilig'i, siyasetname ve ideal insanı arayan eser. Kaşgarlı Mahmud, Türkçenin bilinen ilk sözlüğünü Kaşgar'da yazmaya başlıyor, Bağdat'ta tamamlıyor. Bütün Türk dillerini derliyor. Gece gündüz, uyumadan. Türk dünyası çok geniş bir coğrafya. Kuzey Buz Denizi'nden güneyde Tibet'e, Çin Denizi'nden Adriyatik Denizi'ne kadar. Bu geniş alanda Türkler farklı dinlerle buluşmuşlar, farklı alfabeler kullanmışlar. O kadar ki Türkler kadar çeşitli alfabe kullanan bir millet daha yok. Budist Türkler, Lamaist Türkler, Şaman Türkler, hala Ortodoks Türkler, Gregoryen Kıpçaklar, Müslüman Türkler. Alfabelerimiz, Runik alfabe Ötüken'den sonra Soğut alfabesi Budizm'le, arkasından İslamiyet'le Arap alfabesi ve Anadolu'nun ortasında bizim Ortodoks Karamanlılarımız Grek harflerini kullandılar. Batı Ukrayna'da Kıpçaklar Ermeni harflerini kullandılar. Bir avuç Karay Polonya ve Litvanya'da İbrani harfleriyle yazıyor, Musevi Karaylar.
Latin alfabesi ve Sovyet hakimiyetindeki bütün Rusya Türklüğü Kiril alfabesi. Hangi dine inanırsa inansın, hangi coğrafyada hangi din olursa, hangi alfabe olursa olsun ortak olan bir şey vardı. Millet adı ve dil adı. Orhun anıtlarını hatırlayınız. Sizlere sorarsam ilk edebi dilimiz hangi eserlerdir? Orhun anıtları. Bilge Kağan orada ebedi devlet, ebedi millet anlayışından bahsediyor. Önüne koyduğu ilk hedef bu. Ne diyor? Bağımsız ve refah içinde yaşayacak Türk milleti. Evet, sabımın tüketi eşitgil. Sözlerimi iyi dinleyin. Ötüken iş olursar, bengü il tuta olurtaçı sen diyor. Sözlerimi iyi dinleyin. Eğer Ötüken'de oturursan ebedi devlet kuracaksın. Biz Ötüken'de oturmadık, Anadolu'ya geldik ama Bilge Kağan'ın bu anlayışı bize kıvılcım oldu. Selçuklu, Osmanlı ve Türkiye Cumhuriyeti, Anadolu'da kurulan bağımsız devletler. Osmanlı'nın şiarı neydi? Devleti ebed müddet, ebediyen, sonsuza dek yaşayacak devlet. Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır dedi. İlelebet Cumhuriyet. Bağımsız olmayan Türk toplumları ise dilin söyleyemediğini şiirlerle dile getirdiler. Şiirlerde ebedi devlet ve ebedi millet anlayışını ifade ettiler. Milleti yok etmek istiyorsanız önce dilini yok edeceksiniz, sonra aydınlarını imha edeceksiniz. Çarlık Rusyası döneminde Türk dünyasında kurulan edebiyat bağları, sosyal bağlar Sovyet hakimiyetiyle beraber görmezden gelindi, hatta yok sayıldı. yirminci yüzyıla kadar Türk coğrafyasında, Sovyet hakimiyetindeki coğrafyada edebi dil Türkçe iken, Çağatay Türkçesi iken yerini neye bıraktı? Konuşma dillerine. Bu neye benziyor biliyor musunuz? Trabzonlu, Vanlı, Karslı, Erzurumlu, Doğu ve Güneydoğulu, Egeli neyle yazıyoruz hepimiz? İstanbul Türkçesiyle. Bizim edebi dilimiz İstanbul Türkçesi. Ama bu konuşma dillerinin hepsinin yazı dili haline geldiğini düşünelim. Böyle oldu. Ortak dilden, ortak edebi dilden ayrıldılar. Ne oldu sonra? Aydınlar harekete geçti. Çünkü kırmızı çizgiydi milliyet duygusu ve dil.
Bunun oluşumu da kolay değil. Uzak mazide, uzun zaman diliminde belli bir devletin, büyük bir devletin çatısı altında yaşayan milletler, böyle oluşmuş bir millet ebediyen kimliğini kaybetmiyor. Böylece uyan şiirleri, Türk milletinin aslında e, mizaç olarak evet böyle bir mizacımız var. E, sosyal ve siyasi olaylar karşısında ilgisizlik ve umursamazlık aydınları harekete geçirdi. Eğitimsizlik, cehalet had safhada, Anadolu'da da, Türkistan'da da. Uyan dedi. Akif artık ölüm uykularından uyan diye haykırdı. Stalin katliamına maruz kalan Mirjakıp Dulatoğlu Kazakistan'dan, Bozkır'dan seslendi. Oyan Kazak köter bastı. Közündü aç dedi. Gözünü aç, uyan Kazak, kaldır başını. Arkasından Mehmet Emin Yurdakul, ey Türk uyan diye haykırdı ve Doğu Türkistan'a gidiyoruz gür bir ses Abdülhalik Uygur, ey pekir Uygur, oygan uykun yeter dedi. Fakir Uygur uyan uykun yeter. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti olarak biz çok farklı renklerimiz var ve bu çok büyük zenginlik. Türküyle, Kürdüyle, Çerkeziyle bu topraklar bizim. Bir kilimin motifleri gibi ilmek ilmek dokunmuşuz. Çanakkale'de beraber savaşmışız. Ve Türk aydınları bunları da dile getirdiler. Şimdi alanım Türkoloji olduğu için ben kendi coğrafyama, Türk dünyasına şiirlerle sizi seyre çıkaracağım. Aydınlar uyan şiirlerinden sonra tekrar harekete geçtiler. Bağımsızlık ve aydınlanma, Avrupa'da başlayan aydınlanma hareketi Anadolu ve Türkistan'a da sıçradı. Kırımlı düşünür Gaspıralı'nın dilde fikirde işte birlik şiarıyla çıkardığı Tercüman gazetesi bütün Türk dünyasına yayılmıştı. Çarlık döneminde ve Sovyet döneminde. bin dokuz yüz yirmi altıda yine bir aydın hareketi Bakü'de Türkoloji Kurultayı toplandı. Bu kurultayın amacı neydi? Türk dünyasını, bütün Türk dünyasının farklı dinlere mensup aydınları katıldı. Atatürk çok büyük destek verdi bu kurultaya.
Ortak kültür hayatı yaratmak, ortak iletişim dili, ortak alfabe. Biz ardından Latin alfabesine geçtik. Azerbaycan Latin alfabesine geçti. Sovyet Türklüğü de geçti. on yıl kadar, on yıl sonra ne oldu? Stalin'in, Joseph Stalin'in emriyle milli mücadele veren, varoluş mücadelesi veren aydınlar katledildi. Hepsi bu kurultaya katılanlar. Cengiz Aytmatov, Cemile ve Toprak Ana'yla tanıyoruz. Aragon diyor ki dünyanın en güzel aşk hikayesi Cemile için. bin dokuz yüz altmış üçte yazdığı Toprak Ana'da bin dokuz yüz otuz sekizde katledilen babasının nereye gömüldüğünü bilmiyordu. doksan birde bu naaşlara uza-, ulaşıldı ve toplu mezara, yeniden Atabeyt mezarlığına İslami usullerle defnedildiler. bin dokuz yüz altmış üçte Toprak Ana'da şöyle sesleniyor. Ata, men sana estelik turğuza albaymın. Senin kaysı cerge kömülgönündü da bilbeymin. Atam Törökul Aytmatov, uşul emgegimde sağa arnaymın. Baba, ben sana anıt mezar yaptıramıyorum. Çünkü senin nerede gömülü olduğunu bilmiyorum. Babam Törökul Aytmatov, bu eserimi sana ithaf ediyorum diyor. Evet, Gaspıralı, Tercüman Gazetesi, Toprak Ana. Bu Anadolu topraklarının milleti olarak savaşırken omuz omuza, Macan, Kazakların milli şairi Türkistan'dan sesleniyor. Bavrım, sen o jakta, men bu jakta. Kaygıdan kan jutamız. Bizdin atka layık bu kul bolup turu. Kel keteyik Altayğa, ata miras altın takka. Uzaktaki kardeşime, bütün Anadolu'daki kardeşlerine seslendi. Orada şehit olanlara Çanakkale'de. Kardeşim, sen orada, ben burada. Kaygıdan kan yutuyoruz. Bizim adımıza layık mı kul olmak? Gel Altaylara gidelim diyor. Kul olmazlık, diz çökmezlik ve boyun eğmezlik. Vakur bir tavırla anlatıyor bunu. Gidiyoruz Doğu Türkistan'a. Bütün Türk dillerinden şiirlerle, metinlerle Türk dünyasını gezdirmeye çalışıyorum. Uygur şair ne diyor? Ben bir varoluş mücadelesi veriyorum.
Kolum bağlı, dilim bağlı, boynum bağlı ama ben halkımdan gücü alıyorum. Tıpkı Akif gibi çok ciddi iletişim var. İstiklal Marşı'nı dinledik. Zaten İstiklal Marşı'nın ilk çevirisi Türk dillerine Uygurca'ya yapıldı. Dedim zincir turar, dedi boynumda. Dedim ölüm vardır, dedi yolumda. Dedim bilezik çu, dedi kolumda. Dedim korkar mısın? O dedi yak yak. Dedim niçin korkmaz sen? Dedi Tanrım var. Dedim başka yok mu? Dedi halkım var. Dedim yeni çu? Dedi ruhum var. Dedim şükran mı sen? O dedi yak yak. Bütün Türk dillerinden örnek verince herhalde Uygurca en yakını. Korkmuyorum, halkım var, ruhum var diyor. Türkoloji çok geniş bir alan. İşim, aşkım Türk dünyası. Sahada olan biri olarak bu işi yapmaktan çok mutluyum, çok gururluyum. Türkoloji ile Batılılar niçin ilgilendiler? Bize hayran oldukları için değil, kendi köklerini aradılar. Çünkü Türkler olmadan dünya tarihi anlaşılamaz. D A T bursiyeri olarak Berlin'de Humboldt Üniversitesi ve Free Üniversitesi'de bulunduğum yıllarda o bilimsel ciddiyete şahit oldum ve benim hayatımda çok büyük dönüm noktası oldu. İki Almanın Kazakçayı, Kırgızcayı, Uygurcayı, Özbekçeyi kürsülerinde nasıl başarılı, sırtlarını döndüklerinde gerçekten onların Alman olduğunu fark etmeden o kadar başarılı. Benim hayatımda Almanya, hakkı da teslim etmek lazım, çok büyük bir dönüm noktası oldu. Onun için Türk dünyasına, kendi alanıma dört elle sarılıp, sahaya çıkıp, orada verdiğim, kürsülerde verdiğim konferanslarda, derslerde oranın dilleriyle, dilini konuş, gönlünü fethet. Oradaki yabancı diplomatların Türk dillerini nasıl konuştuklarına şahit oldum. Kendi ana dilleri gibi olmasa da Kazakların, Kırgızların gönlünü okşayacak tarzda. Azerbaycan'dan bir sesle konuşmamı noktalamak istiyorum. Köklerimizle ilgili. Köklerimizden kopmamakla, başka köklere sarılmamakla, sen senlikten çıkmadan, ben benlikten çıkmadan, biz kendimizi unutmadan, bizliğimizi kaybetmeden.
İndi öz kökünden üzülen menem, özge budaqlara düzülen menem. İndi ne sen sen sen, ne men menem. Biz ki biz değildik, bize elveda. Hepinizi en içten sevgi ve saygılarımla selamlıyorum.